Oyna oyna oyna. Siz de bak oyna oyna. Oyna, o normal. Omuz hafif tutma, bir şey yok. Bak orada oyna oyna. Evet Yaman. <laughs> Oyna lan neyle? Oyna, bir şey yok. Sıkıştırma topu.
Hocam şunu bir bir yapsın.
Yapacağım.
Dur ya. Zaten bir bir.
Topu sıkıştırma. Bir şey yok, bir şey yok, oyna. Top sıkıştırmayın.
Ayağım ya.
Hasan bir şey yok.
Hocam.
Hasan bir şey olmaz. Az nefes alalım. Nereye değdi? Tamam tamam oğlum tamam. Karnına gelebilir. Az nefes al. Nefes al. Tamam. Tamam. Hasan yavaş oğlum. Oyna topa. Evet, Yaman'ın Fenerbahçeli olduğu çok belli. Evet, kendini çalımlıyor. <laughs> Evet. Bak Galatasaraylı görüyor musun? Oyna. Oyna bak, oyununa bak. El, el, el açık, el açık. Bana Yusuf barajı gol. beş, beş, beş adım, beş. Tamam, tamam. Ben karışmam. Kim vurursa vursun. Ahmet dursun. Bu kez de Ahmet dursun. Ahmet. Ahmet. Bu kez de sen vur. Her topu Poyraz vurmasın. Ahmet dursun. Sırayla. De- değişerek vur vur.
Hocam Hüseyin ne yapıyor ya?